Son zamanlarda bir din mafyası türedi. Din mafyası. Bunlar Allah adına ahkam kesiyorlar. Allah adına eee, karar veriyorlar. Bunu bir de milliyetçi mafyayla işbirliği içindeler ve ikisi kol kolalar. Yani birisi Türk İslam sentezinden hareketle her ikisi de ne olduğu belirli olmayan Türkiye'yi bir uçuruma doğru götürüyorlar. Din mafyası adı şey şeriat adı altında ahkam kesiyor. Bu şeriata uygundur, bu şeriata aykırıdır. Öbür milliyetçi mafya da yani onlardan destek alarak bu milliyetçiliğe, Türklerin vatanına ya da Türk milliyetçiliğine uygundur ya da aykırıdır. Vay sen şöyle konuştun, bu dinimize hakaret ettir, gel buraya. Vay sen böyle konuştun, bu vatana hakaret demektir, gel buraya. Dün yazlık için, yazlık yok zaten. Yazlık için